Pazar günü zincir marketlerin kapalı olması tartışması büyüyor. Sektörde mutabakat açıklamalarına itiraz geldi. Zincir marketlerin bağlı olduğu Gıda Perakendeciler Derneği olası bir kapanmanın mağaza istihdamında %14'e yakın kaybı yol açacağını açıkladı.
Perakende sektöründe pazar günü çalışma düzeni yeniden gündemde. Zincir marketlerin pazar günü kepenk indirme önerisi sektörü ikiye böldü. İstihdam ve ekonomi etkileri tartışmanın merkezine oturdu. Perakende ve esnaf sektörü Türkiye Perakendeciler Federasyonu'yla Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu işbirliğinde düzenlenen çalıştayda bir araya geldi. Çalıştay sonrası yapılan açıklamada zincir marketlerin pazar günü kapalı olması yönünde bir mutabakat oluştuğu duyuruldu. Zincir marketleri temsil eden Gıda Perakendecileri Derneği pazar günü kapanma uygulamasının istihdam ve kayıtlı ekonomi üzerinde ağır sonuçlar doğuracağını vurguladı. Açıklamada haftada bir gün kapalı kalmanın sadece mağaza istihdamında %14 seviyesinde azalma anlamına geleceği belirtildi. Tedarik zinciri, lojistik ve üretim sektörleriyle birlikte toplam istihdam kaybının çok daha yüksek olabileceğine dikkat çekildi. Sektör temsilcileri pazar tatiline yönelik olası bir düzenlemenin tüm ekonomik ve sosyal etkileriyle birlikte değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. Nihai kararın Ticaret Bakanlığı tarafından verileceği kaydedildi.